Her zaman gibi ter içindeyim. Görüyorsunuz hakiki Giresun fındığı. Bunun gibi daha çok var yerde. Gördüğünüz gibi şöyle yerlere bakarsanız görürsünüz. Dolu. Bahçe full fındık. Hakiki Giresun fındığı. Yani çocuğunuzu aldığınız, kahvaltı aldığınız en iyi çikolata, kahvaltılık tarzında hepsi bu fındıktan yapılıyor. Ona göre yani. Ve kolay değil bu fındık işi. Ee, kimse demesin ki yirmi yirmi beşe bana fındık getirin. Hakiki Giresun fındığı Giresun'da yirmi altı beş yüzdür. İstanbul'da ben kırk milyondan aşağı vermiyorum. Kuru yemişlerde altmış seksenden aşağı bulamazsınız. Bu bir gerçektir. Beni izlemeye devam edin. Videolarımın devamı gelecek. Sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.